Nothing. I'm always thankful for something, don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared.
Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir yayına karşınızdayız. Umarım keyifler yerindedir. Nasılsınız öncelikle? Herkese hoş geldi. Biraz rahatsızım. Ondan dolayı ses tonum ve beklemelerden dolayı kusura bakmayın. Dün Bitcoin tarafında bir yükseliş gördük. Bu yükselişin devamı gelecek mi? Bunları konuşalım. Devamında neler olabilir? Haftalık veya aylık kapanışlar döndük demek için zaman var mı? Bunların hepsini değineceğiz. Herkese hoş geldi. En değerli, en güzel, en kıymetli topluluk. Herkese günaydın. Şimdi öncelikle en son kaldığımız noktada 88.300 ve 85.000 dolar bizim için günün, pazartesi günün high ve low tarafıydı. Ve fiyat şu an 88.300'ü kırdıktan sonra 92-93'e doğru bir atak başlattı. Bu direnç önemli. En kıymet verdiğimiz dirençlerden biri. Bir önceki lokal tepelere yakın bir bölge. İki, yıllık açılışın olduğu bir bölgeydi. Yani fiyatın 93.575'lerin üzerinde birden fazla mum kapatması gerekiyor. Çünkü yıllık açılış bizim için önemli. Şimdi gidişat buraya doğru bir hareketin gelebilme ihtimalini bize söylüyor. Bu alanda eğer long'taysan veya spot bir trade ediyorsan bu bağlamda buradan bir kar alman gerekiyor. Çünkü burada tekrar bir satış yerse fiyat tekrar 88 binlere kadar bir düşüş yaşayabilir. Daha fazla dip konuşacağımız, kısa vadede daha fazla bir düşüş konuşacağımız alan 88 bin doların aşağısı.
Şimdi buraya geldi fiyat. Yıllık açılıştan red yedi. Doğal olarak bir düşüş beklentisi olur. Fakat fiyat hacimli bir şekilde yıllık açılışı 83.570, 93.575'leri kırarsa hızlı bir şekilde 98'e doğru yol alacaktır. Hani burada 93.575 üzerinde çok hızlı bir 97-98 beklenebilir. Şimdi bu yükseliş bizim genel itibariyle gidişatımızı etkiliyor mu? Etkilemiyor. Kısa vadede güzel bir bounce geldi. Yukarı yönlü pozisyon alan veya spot trade edenler bu noktada tebrik ederiz. Güzel bir kar elde ettiler. Fakat bizim biraz da haftalık grafiklere ve aylık grafiğe odaklanmamız gerekiyor. Çünkü bu böyle hani geldi 93.575, 98.000 dolar redleri bizi üzebilir. Bizim için bir dönüş sinyali gelmesi gerekiyor. Nasıl 126.000 dolarda bir satış yapmadık. 102.000 doların aşağısında trendlerin döndüğünü anladık. Burada da işte 80.000 dolardan fiyat 91.000 dolara geldi. Direkt bir dönüş geldi mi noktasında bunu demek için daha erken. Çünkü şu an için %30, %40 düşen bir Bitcoin'de %10, %12 bir bounce geldi. Burada biraz Tether dominansına bakmak lazım ve altcoin'ler için Total 3'e bakacağız. Şimdi grafiği biraz daha sadeleştirelim. 88.300 aşağısı yeni bir low yapar, yeni bir dip yapar. Fiyatın en önem verdiğimiz alan, yıllık açılışında olduğu alan burası. Fiyat bu alanda bir kar satışı ister. Yani spot trade ve long'taysan 93.575 yıllık açılış tarafında bir kar alman gerekiyor. Burası hacimli kırılırsa fiyat çok hızlı 98.000 dolar haftalık high tarafına gidecektir. Burası da haftalık tepe noktası. Fiyat aralığımız şu an için kısa vadede bu şekilde. 93.575 kırıldı. Haftalık tepe açılışa doğru gider. 97-98'e. Fiyat 93.575 yıllık açılıştan bir satış yedi. Satış sonrası 88 desteği tutmazsa haftalık low'a gider, 80.000 dolar aşağısına gidecektir. Şu an böyle bakabilirsin. Tabi Coinbase Premium tarafında da yavaş yavaş pozitife dönen alım sinyalleri var. Hani bu direkt yeşile dönmüş değil. Hala satış devam ediyor. Ama 20-25 gündür Coinbase Premium ciddi anlamda satış veriyor. Ve şu an dünden itibaren baktığımız zaman bu satış yavaşlamış durumda. Yani bu satış yavaşlamış durumda. Şimdi bu durumda Coinbase yeşile dönerse kurumsal alımların devam ettiğini anlarız ve bu bizim için çok pozitif olur. Yani Coinbase tarafının daha da fazla alması lazım. Buy'ın alımları güzel bir şekilde artıyor. Bunlar on-chain tarafında pozitif taraflar. Fakat Şimdi biz neden maalesef düşüş bekliyoruz? Biraz tekrar bunları değinmek lazım. Haftalıkta trend yapımız değişmişti. Bu bölgenin kazanmasını istiyoruz. Döndüğümüz yer 87.400 üzeri bizim açımızdan önemliydi. Aylık MA20 ve şu an güzel bir tepki aldı o noktada. 100.000 dolar retesti gelebilir mi? Evet, gelebilir ama fiyat burayı kıramazsa düşüş devam eder. Yani bizim düşüşün retest konumundan çıkmamız lazım. Düşüşün retest noktasından çıkmamız gerekiyor. O ne? O da kırmızı bandın üstü. Bizim en dikkat ettiğimiz yer burası. Yani ikna olacağımız yer de burası. Yoksa fiyat burada 100 bin dolara, 105 bin dolara yükseldi. Kıramadı, düşüş devam eder. Bir de aylık grafiğimiz vardı. Şimdi aylık grafikte orası da 102 bin dolar. 5 gün sonra kapanacak. Bunlara bakmak lazım. Şimdi baktığımız zaman bozulmanın geldiği nokta 102 bin dolar. Hızlı bir dönüş istiyoruz bu hafta demiştik. Şimdi buradan bir hızlı bir dönüş alacaksak fiyat o zaman çok hızlı 93.575'i de kırması lazım. Şimdi bu noktada 102 bin doların üstünde bir aylık kapanış. Pazar günü kapanacak. 3 gün sonra çok çok pozitif olur. Bakalım aylık kapanış buranın üstünde gelecek mi? Balinalar, büyük fon yöneticileri burayı kazanacak mı? Burasını kazanması bizim için çok çok önemli. 102 binler. Şimdi bunun devamında bozulma sonrası bir de MACD vardı. Bakın MACD hala kırmızıda. Sana bir bakış açısı kazandırmak için bu MACD'yi göstereceğim. Yani fiyat direkt soluksuz düşüyor mu noktasında. MACD saat verdikten sonra aylık kapanışa nasıl bir hareket yapmış hatırlamamız gerekiyor. Çünkü riskleri fazla arttırırsak işin sonunda içeride kalabilme durumumuz var. Fiyatın evet bir kısa vadede toparlanmasını görüyoruz. 93.575. Affedersiniz, 93.575, 98.000 dolar dirençlerimiz mevcut. Fakat aylık kapanış sonrası neler olabilir? Bir bunlara bakacağız. Şimdi fiyatın 87.400 aşağısına kapatmaması gerekiyordu. Bunun asıl sebebi bir MA20, Bollinger orta bandı. Bu onayı verirse 100.000 dolar testi bile gelmeyebilir demiştik. Hala gözümüz burada. Şimdi 3 gün var aylık kapanışa ve 87.600'ün üstündeyiz. Bu bizim için olumlu. Fakat Şimdi bozulmayla beraber MACD'nin sat verdiği bir alanda MACD yani 3 gün sonra satla kapatırsa buradaki %10, %20 hareketlerin çok bir önemi yok. Çünkü fiyat bakın MACD satla kapattıktan sonra, yani MACD'nin ilk kırmızı sütunu geldikten sonra bakın bir yataylık düşüş devam ediyor. Dikey çizgide büyüttüm grafiği. Bakın MACD sat vermiş. R-test konumuna gitmiş. Burası 102-103 bandı. Satış yiyor. R-test konumundan yukarı geçemiyor ve düşüş devam ediyor. Bakın burada da MACD sat verdikten sonra aylıkta bir yataylık, yani Aralık Ocak 100 bin 80 arası gidip gelme olabilir. Çünkü MACD sat verdikten sonra bakın 1, 2, 3, 3 ay, 1, 2, 3, 3 ay. Yani 3 ay bir yataylıkla karşı karşıya kalabiliriz. Burada direkt düşmüş. 2014'te direkt düşmüş. Tek bir yanıldığı nokta var MACD satın. O da Covid. Şimdi burada yanılma noktasında biz bu düşüşü Covid gibi büyük bir haberle mi yaptık? Hayır. Yani biz şu an bu düşüşü büyük bir belirsizliğin olduğu sıkıntılı haberlerle yapmadık. Gidişat normal bir şekilde devam ediyor. Bu noktada 2020'de tekrardan geri kazanacağımız, yani bir şey kaybetmeyeceksin. Eğer geri kazanacaksa zaten bakın aylık burayı geri kazanıyor. Lokal tepeyi yapıyor. 6-7 ay rally geliyor. Kaçıracağım bir şey yok yani. Kaçıracağım bir şey yok. Tepe yapıyor ve yola devam ediyor. Şimdi isteğimiz, evet kısa vadede bir yükseliş var. Fakat isteğimiz 102 bin dolar. Üstüne aylık kapanış. Zaten bu kapanışı verdikten sonra, bu kapanışları verdikten sonra bir şey kaçırmayacaksın ve fiyat yükseliş eğilimiyle sana kazanç sağlayacak. Covid'de olduğu gibi. Yani olası bir ayı tuzağıysa bu. Ayı tuzağından sonra zaten içeri atacak ve bakın bir önceki tepe kırılıyor. Kırıldıktan sonra bir şey kaçırmıyorsun. Güvenli alan. Ve tak tak gidiyor. Yani mükemmeliyetçi olmaya gerek yok gözüyle bakıyoruz. Umarım 102 üstüne bir kapanış gelir fakat haftalık, aylık bize döndürmesi lazım grafiği. Eğer bize döndüremezse bu düşüşün devamını bekleriz. Sadece indikatör olarak değil, haftalıkta da bu bozulma ve trend yapısı. Şimdi bu trendin retestine bakalım.
Kırmızı kutu zaten. Trendin retesti de 104'ler, 105'ler. Yükselen trend kırılıyor. Retest yani şu hareket kadar normal bir şey yok. Geldi, RT'de düştü. Önemli olan kırmızı bandın üstünde tutunabilmesi. Kırmızı bandın üstünde tutunursak bir sıkıntı yok. Şimdi bozulma 1'de Total 3'teydi. Şimdi bozulma 1'de Total 3'teydi. Total 3'e baktığımız zaman trend yapısı ne durumda? Yani Total 3'te evet altcoin'lerde de Bitcoin'de bir toparlanma görüyorsun ama bizim bozulmayı tetikleyecek şu an mesela tam retest konumu. Pazar günü iğneden alırsam retest konumu. Mum kapanışından baz alırsak, buradan baz alırsak bunun retesti 980 milyar dolar. Yani şu an elimizde iğneden çizdiğim zaman tam retest olan bir Total 3 var. Fiyatın 910 milyar dolarları kırması lazım. Tam iğneden çizdiğimiz zaman retest konumu, pazar kapanışı önemli tekrar. Bir de daha net bir grafik olan mum kapanışı çizdiğimiz alan neresi? Aşağı yukarı 947-950 milyar dolar. Şimdi burası fake kalırsa bambaşka bir şey bekleriz. Neden? Burada aşağı kırılan bir Total 3 altcoin'lerimiz için sıkıntılı bir kapanıştı. Bunun retesti fake bıraktı, içeri girdi. Direncin kırılmasıyla zaten şöyle bir hareket beklenir. Yani 2 trilyon dolar. 2 trilyon dolara doğru altcoin'lerin bir hareketi beklenir. Eğer bu bir fake kalıp 1.15 trilyon doları kıracaksa biz Total 3'te neredeyse bir iki katı fiyatlanma göreceğiz. Şu an için bir fake kapanış görüyor muyuz? Şu an için bir fake kapanış görmüyoruz. Retest konumu görüyoruz. Ayı tuzağı olacaksa içeri girmesi lazım. İçeri giremezse aynı şekilde maalesef buradaki düşüşün devamı. Şöyle bir 525-550 milyar dolara bir düşüş görebiliriz. Bizim için uygun mu? Uygun. O zaman Total 3'e böyle bakman lazım. Yani Total 3 fiyatı haftalıkta içeri atabiliyor mu? İçeri atabiliyorsa muhtemelen bunu bir fake olarak bize kanıtlarsa 1.15 trilyon doları kırmaya gidecek ve kırdıktan sonra 2 trilyon dolara kadar bir yükseliş göreceğiz. Fakat fiyat burada RTS'ten RTR ve herhangi bir Kapanış içeride olmazsa kırmızı banda doğru bir düşüş. Dikkatli olmak lazım. Şimdi burada birden fazla bozulma geldi. İşte önce haftalık bozuldu. 102-103'lerin aşağısına haftalık bir kapanış. Yükselen trend bozuldu. Hareketli ortalama 50'nin aşağısına kapattık. Ve anlık olarak 3 gün sonra aylık kapanacak. Aylık MACD sattı. Bunların 4 tane Bitcoin için yükseliş eğilimi verebilmesi için bir price action kapanışımızın üstüne atması lazım. 2. Trendin fake kalması gerekiyor. 3. MA'li üzerine atmamız lazım. 4. MACD yeşile dönmesi lazım. Yani güvende misin? Hala geçerli. Şimdi devam edelim. Tether dominansı. Bizim takip ettiğimiz önemli bir alan. Ve range'in neresindeyiz? Dirençindeyiz. Şimdi bu önemli bir dirençten satış geliyor. Oldukça pozitif. Yani bu alandan satış gelmesi bizim açımızdan pozitif. Ve burada tekrardan fiyat üstünde kalıcı olursa bizim için negatif olacak. Burada aşağıda kalması, yani 6.20'lerin aşağıda kaldığı bölgeler. Şu bölgenin aşağıda kaldığı bölgeler bizim yükseliş onayımız. Orta banda kadar düşebilir. Bu bizim en istediğimiz hareket. Yani Tether dominansını uzun zamandır takip ettiğimiz bir range var. Ve şu an range'in yukarısında. Şimdi bu noktada fiyat 6.20'nin üstüne çıkarsa biz düşmeye devam edeceğiz. Fakat fiyat içeride orta banda doğru giderse bizim bir toparlanma imkanımız olacak. Hasta olduğum için kamera kapalı. Biraz rahat hareket edeyim. Öksürüyoruz, hapşırıyoruz. Burnumuzu çekiyoruz, hastayız. Hocam kamera yok mu? Şimdi onun dışında Toto 3'e bir logaritmik bakalım. Normal bir bakar mısın demiş. Bakarız tabii ki. Logaritmi olmadan ne olmuş? Dipten tekrar çizelim. Burada da destekten dönüyor. Burada da destekten dönüyor. Şimdi burada bir destekten dönmesi bizim için olumlu mu? Logaritmik olmayan bir grafik. Evet, olumlu. Fakat Bitcoin bu onayı vermiyor. Yani Bitcoin'de böyle olumsuz bir kapanış olmasaydı Total 3 için bunu dikkate alabilirdik. Şu an bu da tam trendten dönüyor. Güzel bir bölge. Zaten Bitcoin ve altcoin'ler kısa vadede bu tepkiyi alabiliyor. Fakat sadece bir Total 3 veya Total 2 kırılması yok. Bitcoin'de zaten olumsuzluklar var. Asıl önemli olan Bitcoin. Bitcoin düzelirse devam edeceğiz. Şimdi bugün Nasdaq, S&P spot tarafı kapalı. ETF girişleri kapalı. Ama CMA tarafı açık. Yani bu ne demek? Gap bırakmayacak. Bir gap bırakmayacak. O yüzden bu önemli. Yarın da kapalı olacak Amerika tarafı. Hafta sonuna kadar volatilite olacaktır bence. Amerika kapalıyken burada oynaklık olabilir. Bunda bir sorun yok. Fakat ben hala doğru yerler kazanılana kadar biraz dikkatli ve temkinli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani aralığa kadar 100 gelebilir. Bunlar normal. Anlattığım şartlarda bir retest konumu. 24 ay düşüş öngörüsü çok fazla. 24 ay olmaz. Genellikle düşüşler bir gün. Yani bir gün diyorum. Bir yıl falan sürüyor. 360-370 gün sürüyor. Yarın yarım gün açık diyebiliyorum demiş Seda Hanım. Ama spot ETF tarafı değildir. Vadeli tarafı olabilir. Bugün kapalı, yarın mı açık? Şimdi kısa vade 4 saatliğe TK bakalım. 88.300 önemli bir direnç. Buranın aşağısına kapanış bizi low'a götürür. Yıllık açılış fiyatımız 93.575 yıllık açılış fiyatımız. Fiyat burayı kırarsa 98'ler gelecektir. Bu şekilde bak. 93.575 çok çok önemli. Dolarlı işlemleri mi kapatmış? Kim kapatmış? Binance TR mi? Binance TR kapat. Bir şey olmaz. Regülasyona göre öyle yapmış. Yani burada Türk lirası paritesiyle alıp satabilirsin. Elinde ürün varsa bir sorun yok. Ve Ethereum'a bakalım. Ve Ethereum'da da önemli alan 2875'ti ve fiyat bu alandan güzel bir tepki aldı. İlk direncimiz 3100. Zaten en son yayında hem Bitcoin 88.300 için hem de Ethereum için bu alanın üstünde dirençler beklenebilir demiştik. Şimdi 3100 kırılırsa gene haftalık 3250 bizim bir direnç noktamız. Önemli haftalık low tarafı. Fiyatın burada bir manipülasyon bırakıp içeri girmesini istemeyiz. Aynı zamanda çünkü trend yapısı da var.
Şöyle bir trend yapısı da var. Yani fiyat buradan bir satış yer. 2950'ler kırılırsa aşağı yönlü tekrardan bir düşüş görebiliriz. Burada o yüzden 2955'ler kırılmamalı. 28 Kasım Cuma günü Şükran Günü sebebiyle ABD borsaları erken kapanacak yazmış. O zaman yarım gündür. Ethereum Bitcoin paritesine bakalım. Burada düşen bir trend vardı. Bu trend hala red yiyor. Bakın Bitcoin yükseliyor. Bitcoin yükseliyor. Fakat bu trend hala red yiyor. Yani burada hala bir sorun var diyebiliriz. Bu trendin kırılması lazım. Şöyle bir trend yapısı. Yani nereye kırması lazım? 34'ler. Şu alanı kırması lazım. 34.20, 34.10'lar. Ethereum Bitcoin'de kırılması gerekiyor. Eğer bu düşen trendi Ethereum Bitcoin paritesi kıramazsa Bitcoin altları ezmeye devam edecek. Ve fiyatın 30 ve aşağısına gidebilme potansiyeli var. Mesela buna bak. Ethereum Bitcoin paritesi günlükte bu düşen trendi kırması lazım. Erz Bey almış. Hocam iyi yayınlar. 10 sene Amerikan tahvilleri günlük düşen trendi kırdı. Bakalım. Ethereum Bitcoin paritesinin düşen trend kırılırsa fiyat geldi. Bir kırılım yaptı. O zaman 38.40'a kadar bir hareket görürüz. Bu kırılım önemli. Böyle bir kırılımda altcoin'ler güzel tepki alır. Bak böyle bir kırılımda altcoin'ler daha da böyle güzel bir performans yapar. Ama burası kırılamazsa ve Bitcoin buradan düşerse altlar ezilecektir. 10 yıllıklara bakalım. Kırılmış gözükmüyor. Şuradan mı aldınız? Şuradan alırsanız RTS konumunda. Ya burada şöyle bir sıkıntı var. Bunun haftalığı zaten. Şöyle bir sıkıntısı var haftalıkta. Nerede bu grafiğimiz? Haftalık bazda şu trend kırılmalı. 4.20'ler. Bir de 3 günlüğüne bakalım. Olumsuz bir haber de yok. Daha kırlara koşmamız için benim için yani en azından benim bakış açımda zaman var. 102-103'lerin geri kazanması gerekiyor. 103'lerin geri kazanması gerekiyor.
Yani burada da şu an için bir sıkıntı gözükmüyor. Trend yapılarına bakalım. 2 yıllık ve 5 yıllıkların. Trendler de kırılmamış. Bunların hep beraber kırılması lazım. Ama aylık biraz sıkıntı. Bak şimdi 3 gün sonra aylık kapanış gelecek. Bence Tether dominansında da bu aylık kapanış önemli. Şimdi burada bir range olayı var diyoruz ama aylık kapanış 3 gün sonra. Bitcoin ve genel itibariyle çoğu paritenin aylık kapanışları önemli olacak. Şimdi bu aylık kapanış 3 gün sonra 6.05, 6.10'ların üstünde olursa kötü. Neden kötü? Buradan gelen bir düşen trend. Bakın buradan gelen bir düşen trend ve alçalan üçgen yapısı var. Şimdi böyle bir alçalan üçgen yapısında fake kalır mı? Yani şöyle bir hareket görebilir miyiz? Hızlı bir dönüş istiyoruz ya. Bitcoin'de çok hızlı bir toparlanma, bunun bir ayı tuzağı olduğunu göstermesi lazım. Aylık kapanışı veya haftalık kapanışı değiştirmesi gerekiyor. Şimdi öyle bir hızlı hareket gelirse Tether dominansı bu kırılımı fake bırakır. 3 gün var. Burada fiyat özellikle 5.70'lerin aşağısında aylığı kapatırsa çok çok olumlu bizim için. Ama burası alçalan üçgeni yukarı kırarsa tehlike arz eder. Bir tehlike arz eder. Haftalık ve aylık aynı gün. Yani burada biraz aylık kapanışlara odaklanacağız. Şu an Bitcoin'de bir sorun yok. Bitcoin güzel bir yükseliş sergiledi. Trend yapısına bakıyoruz. Bu yükseliş bir trend yapısını değiştirmiyor. Kısa vadede tekrar anlatalım ve yayını sonlandıralım. 93.575 yıllık açılış. Fiyat buraya hacimli kırması lazım. Kıramazsa 88'e kadar bir düşüş. Kırarsa 98.000 dolar haftalık tepe noktası denenir. 98, 93.575 iki önemli kritik seviye. 88 aşağısında yeni bir low görürüz. 88 aşağısında yeni bir low görürüz. 120'de kapanış verirse biz alabiliriz. Yani bizim için 120'ye kadar beklemeye bir gerek yok. 120'ye kadar beklemeye gerek yok. Şimdi 10 Aralık'ta Fed de var. Bir Fed'i de görelim. Faiz indirimi falan. Onların hepsini konuşacağız. Ama 120 bin doların üstünde bir kapanış Bize bambaşka bir şey anlatır. Şu 102 önemli. 102. 102-103 bin doları geri kazandık mı? Bu bir ayı tuzağı deriz. Tekrar giriş yapmak isteriz. Ama kazanamazsak düşüş. Evet güzel arkadaşlar. Black Friday devam ediyor. %50 indirimle. OpenSea tarafta bir NFT alıp gelebilirsiniz. Hastayım diye çok fazla bunu konuşamıyoruz. Ama almak isteyen arkadaşlar var, talep var. Ara ara bunu da söylüyorum. Pazartesi günü gece bitecek Black Friday. Bir haftalık fiyatları öyle çekmiştik aşağı. Bir NFT alıp süresiz Discord'a gelebilirsin. Yani 20-30 dolara ömür boyu bizimle kapalı grupta olabilirsin. Akşamki duruma bakalım. Kendimizi iyi hissedersek yayın yaparız. Çünkü hasta olurken konuşmak biraz zorluyor bizi. Ona göre, akşamki duruma göre tekrar konuşuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Herkese bereketli, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.